Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Battlefield bir oynayacağız. Yanımda İsmail var. İsmail'le birlikte Best Duo olacağız. Her zamanki gibi kardeşim. Şimdi e, Amiens girdik. Amiens'te ne olursa olsun hiçbir şey fark etmez baba. Biz hepsinde iyiyiz. Haydi bismillah diyelim o zaman. Evet, ne yapıyorsunuz buradaki? Nereye bakıyorsunuz beyler? Beyler bize de söyleyin abi. Ha, rastgele sıkınca bir tane vuracağımı düşündüm ama hiç öyle olmuyor bu işler. Ama baba şimdi baba yaro yapacak, bak seyret şimdi. Bak bak bak, al şu işaret fişeğini. Al şunu da ye. Tamam, yenileme, sonra yenilersin. Hadi çıkın ya abi. Neredesiniz? İsmail, orada tank mı görüyorum? Evet, burada tank görüyorum abi. Bak görüyor musun? Aa, ulan önünde adam varmış.
Ha, gördün mü? Şu an ben basıyorum.
Ya sen adamsın adam. Dikkat et, dikkat et, kendine de bas.
Evet, arkamızdan mı geliyor ya?
Nerede?
Şeymiş lan.
Tamam. Bak orada bir ama ateş sesi gördüm ben. Ateş sesini nasıl gördüysem. Bak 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 bak. İsmail arka tarafta abi. Abi abi. Abiciğim.
Abi
B F bir dünya birincisi bu arada İsmail arkadaşlar. Yani onun da bilgisini vereyim size.
Allah.
O mermim nasıl bitti benim ya? Aa, ben şeyi mi açtım? Bir dakika. Yok. Yapma ya.
Sen sen
Abi benim mermim niye bu kadar? Tamam, şimdi düzeldi. Pardon. O arkadaşlar o e, farklı bir mermi kullanıyor onda ama o mermi de çok az veriyor canım. Aa, kolsuzluk. Spray is coming.
iyi misin?
Hayır, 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 hayır. Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Aa, nasıl vurdu o beni? Neyse abi, by the way, hadi. Bu oyun bizde. Bir sıhhiyeci. İşte budur. Bak şurada bir tane adam vardı. Bu hala ölmedi bu. Abi bomba atacağım diye var ya. İsmail ne yapıyorsun orada?
Valla şu an ben de bilmiyorum.
<laughs>
İzliyorum biraz.
Bak bak bak. Nereden sıkıyorlar ya? Vallahi yemin beynim yandı ha.
Ben de dünya birincisi olarak
Allah İsmail abi. Arkadan bir şey attı abi. Bak görüyor musun? Bak. Hayır!
tamam tamam.
Olamaz.
Ah, tamam bak.
Oo! Ama ölmeyi hak etti abi. Bak şuradan bir tane daha gelecek. Bak seyret şimdi. Ne oluyor öyle? Bak bak bak. Görüyor musun? Hadi gel. Arkadaşlar bu arada hile gibi oynadığım doğrudur.
Kardeşim dünya birincisi. Ben bu konu
O ne öyle? O ne öyle? Ne oluyor öyle? Dikkat et abi.
Ya görüyor musun bak. Nasıl can yedi ya. Atlayayım buradan he? İntihar girişiminde bulunayım mı? İsmail abi gel.
Evet.
İsmail abi bu arada şey birinci olduğunu falan her, her yerde söyleme ya.
Söylemek istemiyorum da malum anlarlar.
Şey yapma abi. Aynen aynen.
Nereden anlarlar.
Dikkat et aynen, tuzaklı bomba var. Onu nasıl imha edebiliriz? Mesut komiseri çağırmamız lazım. Ay bravo abi.
O gelmedi ama ya tabii
Bak şimdi burada bir tane keklik vardır herhalde.
evren birincisi olarak Allah.
<laughs> Abi nerede bunlar? İsmail abi biz karış karış bunları arıyoruz ya.
Bunlar nereye
Bak burada çok oluyor bunlar. Burada çok olabiliyorlar. Dikkat edelim abi. Gel şu tünelden şunların barakaya girelim.
We are losing objective Charlie.
Bunlar bu tüneldeler zaten.
Değil mi? Bak bak burada zehirli gaz var. Bu da ne demek? Burada adam var demek. Tabii adam olup olmadıkları meçhul. Aa!
Hocam, hocam adam başka türlü
Hocam öldüm hocam ya. Memati baş mı acaba?
Memati başlıyor olabilir.
Çık hadi. Çıkar mısın? Hadi. Çık lan. O mecbur çıkacak şimdi değil mi İsmail abi?
Tabii, tabii.
Hocam siz dünya birincisi olduğunuz için mi böyle bir şey yaptınız yoksa böyle mi dünya birincisi oldunuz?
Tabii, dünya birincisi. Hocam, hocam, hocam non stop aklıma geldi.
Hocam öldünüz mü? Adam öldü hocam.
Aynen hocam. <laughs>
Yeee. Paradını mayla. Aa, hocam.
Hocam sağınızda hocam sana bıçak yapacağım.
Hocam o beni bıçaklayamaz ya.
Hocam gel ya. Vallahi sen, sen de dünya birincisi değilsin ama hadi.
Hocam. Hocam ben dünya dördüncüsüyüm. <laughs> Hocam ben dünya dördüncüsü olduğum için. Aa.
Hocam, hocam.
İşte birinci olsaydım böyle ölmezdim.
Aa, evet, aynen.
Dördüncü ol <laughs> Dördüncü olduğum için öldüm hocam öyle.
Ben de B'ye gidiyoruz.
Pardon hocam, size oğlum demek istemezdim ama kusura bakmayın yani gerçekten bazen kaçabiliyor hocam.
Olabilir, olabilir. Hocam.
Hocam bunların ağızlarına sıçma zamanı geldi mi hocam?
Kesin kesin gösteriyor.
Hayır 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 hayır. Yok hocam ya, yoktur öyle bir şey. Neredeydi onlar? Biraz önce adam şu tank savar bazukasıyla ayaktayken vurdu. Bak ayaktayken vurulmuyor arkadaşlar. Bak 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 görüyor musun?
Allah.
Bak.
Allah! Ben
Nerede hocam?
hocam sokağın başında tank var ama
Gelsin hocam.
zehirli gaz, zehirli gaz. Tank çok yaklaştı hocam.
Ya zaten bu silah çıktıktan sonra mertlik bozuldu hocam. Yani her şeyden önce.
Kardeşim zehirli gaz nedir ya?
Anlam veremiyorum hocam. Anlam veremiyorum.
Benim de yaratma.
Hayır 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 hayır. Lanet olsun ya. Biyokimyada çalışıyor gibiyiz. Şuna bak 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 hocam bu ne ya hocam vuran.
Biyokimyada çalışıyor.
<laughs> Bak şimdi hocam bak. Bak şimdi gelmezsen, gelmezsen adam değilsin diyeceğim de gelmiş zaten adam. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi hop hop. Abi bu adamlar nerede? Bence yukarıda.
Hocam.
Sıkıldım, ateş etmek istiyorum artık yani. Bak bak bak.
Bak profesyonel hücumlar yaptım. Profesyonel süngü hücumu nasıl yapılır?
Aa hocam ben tanka adam sandım hocam ya.
Hocam.
Meğer adam mı adam değilmiş. Maalesef hocam.
Ne oluyor ya? Bu kadar çok fazla adam hani
Evet hocam gerçekten yani ee, ben de sıhhiye alacağım hocam.
şey artık böyle
Çünkü yani takımımız biraz leş olduğu için, ben de leş olduğum için. Aa bak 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 bak. İnşallah beni öldürmezler de şu garibanları bir uyandırırız ya.
İnşallah.
Bir tanesini uyan. Oo her yer leş olmuş. Pardon, şehit olmuş ya. Türk olmadıkları için leş dedim arkadaşlar.
Hocam.
Aa hocam bu adamlar gerçekten bravo ya. Gerçekten. Yani şimdi destek olarak oynama zamanı. Neredesiniz? Neredesiniz abi? Bak bak biri sıktı son anda. Yani arkadaşlar gel, mermi ister misin çocuk adam? Al bu senin bir. Bu çocuk adamın bir. Bak ya. Abi bu ne zehirli gaz aşkıymış ya. Oyun oynayamıyoruz ha. Bak burada
Ben kardeşim.
tank kardeş.
Kardeşim.
Kaç abi. Abi tank var orada, tank, gitmeyin oraya ya. Of İsmail abi sen ne yapıyorsun orada ya? İnanılmaz. İnanılmaz abi.
Hocam, hocam adamsın. otuz buldum sen de.
Ha, sen miydin hocam onu? Ben de orayı biliyorsun ki intikal edip e, gereğini yaptık hocam.
Ağlayan bendim hocam. Hmm.
Evet, trenimizin e, cenazesi kalkıyor resmen. Oo, kim vurduysa bak yanlışlıkla öldürdüm ha, yalan değil. Ya öl! Abi bak işlemiyor, görüyor musun?
Adam ölümsüz.
Bak müthiş.
Vallahi tam normal bir insan değil.
Allah bravo.
Evet, herkes tank savar bazukası kullanması sonucu ben de canımı tık.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı
Bunlar biraz pislik çıktı.
yok. Evet. Evet İsmail abi.
O yüzden bunlara havan topunu kullanmak istemiyorum.
İsmail abi trende bir boşluk var ama ben onu bir değerlendirmek isterim açıkçası. Ee, sizin de izniniz varsa tabii ki amiyane tabirle. Geber.
Abi ben bindim, tren patladı. Yani ya mükemmel bir olay. Yani e şöyle bir şey var. Ben küçükken Manisa'ya gitmiştim. Manisa'ya ilk gittiğimde kar yağdı. Siz Manisa'da yaşayanlar bilir. E, ben şu an Manisa'da yaşamıyorum tabii ki. Manisa'da e, çok önceden iki bin dörtte iki bin üçte bir kar yağmıştı. İşte o benim sayemde yağdı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gittiğim gün yağdı bu.
Hocam adam beni pompayla uzaktan vurdu yani.
Hocam onlar seni vuracak ama sen kendini iyileştireceksin. Olay bu yani, anladın mı hocam? Bak bak hocam, görüyor musun? Bak ben şimdi River Royce'a bunu nasıl vurayım hocam? Hocam.
Hoca.
Hocam bunları ne yapmak lazım? Yakmak lazım. Hayır, çok kötü attık. Çok kötü bir bombaydı. Kabul. Bak yine bomba. Abi inanamıyorum size ya. Siz nasıl yapabiliyorsunuz bunu? Yani nasıl gördün sen beni oradan? Şimdi bak bak görüyor musun? Nasıl tarıyorlar ya? Biz oyunu bilmiyormuşuz ya. Biz oyunu bilmiyormuşuz. <laughs> Şimdi pasajdan girelim. Of, alev makinesine bak. Vex'e bak ya.
Yani Ali insan altı sivri oluyor ya. Adamın gücü geliyor.
Aa evet abi. Onu denemeliyiz.
Evet.
Mutlaka denemeliyiz yani İsmail Bey. İsmail Bey, öleceğim burada ben.
O yüzden ben sivri gidiyorum.
Hayır İsmail Bey, ben kesin öleceğim ya. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Şu Perino ile oynayan arkadaş ee, hafif tank tarafından e, katledildiniz sanırım.
Evet. Ee, pardon. Aynen.
Evet.
Ama yani dertler geri dönmek var.
Yani evet. Amiens'ten de soğuduk.
Yani bize göre değil işte.
Kesinlikle. Ya biz Anadolu çocuğuyuz babacığım. Bize vereceksin Çanakkale'ye. Biz orada vatanı savunurken zaten milli formamızı da giyiyoruz.
Aynen.
Anladın mı? Yani o gazla bizi kim alabilir? Oyunu sanırım zaten kaybettik ama
Yani adamlara verdik diyelim. Kaybetmedik.
adam öldü mü?
Yani kardeşimizi ezdik.
Aa! Vurmam lazımdı. İnanılmaz bir acemilik. Bir dakika. Güzel.
Hocam Torino on dokuz sekizde dedim.
Güzel. Çıkar mıydan da? Au.
Aa, olamaz. Burada biri mi asılı kalmış Allah'ım. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bozgun ama hileyle bozgun aldık.
Evet. Nasıl hile yaptı? Yani hileyle bozgun aldık yoksa tabii tabii ki de öyle.
Bizim kesinlikle hiçbir suçumuz yok. Ya suçumuz olsa söyleriz yani. Yani bizden dolayı.
Zaten gözüküyordur.
Yani evet, oyunda zaten videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu sizinle bir tanışma videosu oldu. Ee, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Ee, umarım birlikte iyi anlaşırız. Daha çok video atmayı düşünüyorum. Bakalım, abone olup beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim.